Merhum Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in elektrik akımına kapılarak hayatını kaybettiği havuzla ilgili iddianame kabul edildi. Rapora göre Ferdi Zeyrek'in evindeki havuz proje kapsamında süs havuzu olarak onay almıştı. Ancak inşaat sırasında yüzme havuzu olarak yapılması ve enerji odasındaki tesisatın hatalı montajı bilirkişi raporunda vurgulandı. Özel yapı denetim firması ve elektrik dağıtım şirketi uygunluk raporu vermiş olsa da havuzda ve elektrik tesisatında eksiklikler olduğu tespit edildi. altı Haziran akşamı Zeyrek havuza girdikten sonra makine dairesine geçti ve elektrik akımına kapılarak yaşamını yitirdi. Havuz bakımından sorumlu Yalçın Ö, motorun yanmış olabileceğini belirterek müdahale edilmemesini söylese de site güvenlik görevlisi Ahmet S. durumu bayram telaşı nedeniyle Zeyrek'e iletmedi. Soruşturma kapsamında Naim B, Halim İ ve Zafer M tutuklandı. Diğer şüphelilerden M Y P ise serbest bırakıldı. Manisa beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne sunulan iddianamede on kişi hakkında taksirle bir kişinin ölümüne ve bir kişinin yaralanmasına neden olma suçundan iki yıldan on beş yıla kadar hapis cezası talep edildi. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden beş akademisyenin hazırladığı raporda havuz ve enerji odasındaki hatalı montajlar ve elektrik tesisatındaki eksiklikler belirlendi. Raporda olayda asli ve tali kusurlu kişiler olduğu belirtilerek toplam on kişinin yargılanacağı ifade edildi.